Selamun aleyküm sevgili can dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ım iyilik sağlık versin inşallah hepinize arkadaşlar. Biz hastaneye geldik. Hastaneden daha yeni çıktım, sabahleyin geldiydim. Yeni çıktım, evime gidiyorum. Şöyle hastaneye şey Bahar. Bahar'ın kolu ağrıyordu arkadaşlar. Ben de sabahına bir kalktım, kalbim sıkıştı. Yani nefes alamadım. Hastaneye geldik. Hastaneden de çıktık yeni evimize gidiyor. Hoş geldiniz Nuriye'nin Köy Hayatı'nın kanalına sevgili can dostlarım, canlarım. Allah'ım iyilik, sağlık versin hepinize inşallah. İşte hastaneden gidiyor arkadaşlar. Bugün de burada günümüz geçti. Sizler ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Sevgili can dostlarım. Allah'ım buralara kimseyi düşürmesin, burasız da kimseyi koymasın.
Selamünaleyküm canlar. Annemin kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gördüğünüz gibi biz yine hastane yollarındayız. Havayı da güzel bulduk, çok güneşli.
Bahar'ın da kolu ağrıyor arkadaşlar. Bugün sabaha kadar uyumadı. Sinir sıkışması olmuş. Sinir sıkışması var dedi doktor. Bahar'ı da muayene ettirdim. Kendim de geldim işte. Doktor Aksaray'a gideceğim diyor. Hastaneye diyor. Bu, şimdi gittim mi bir randevu alacağım arkadaşlar. Hastaneye gideceğim Aksaray'a bir de.
Bakalım anneme ne diyecekler. Anneme Aksaray'a gönderiyorlar hastaneye. Biz de aşağıya kadar yürüyeceğiz. Servis buraya gelmiyormuş. Yollara düştük annemle. Bana da bir krem verdi. Böyle. Sizin oralarda havalar nasıl? Gününüz nasıl geçiyor? Biraz da spor yürüyüş yapalım. Evimize doğru gidiyor şimdi.
Evimize doğru mu? <laughs> Servise doğru de. <laughs> Evimize doğru de. Daha yeni çıktık arkadaşlar da hastaneden.
İşimiz yeni bitti.
Servise gideceğiz. Servise binip evimize gideceğiz. Şöyle hastanenin etrafında göstersin Bahar bugün. Bugün de böyle bir video çekelim dedik can dostlarım size. Hastanelerdeyik bugün.
Sinir, stres yasak diyor. İşte o gün biraz sinirlendim. Direktmen kalbe vurmuş arkadaşlar. Hipertansiyon var, kalbinin tansiyon. Yani çarpışıyor, yine çarpışıyor diyor doktor. Hemen Aksaray'a dedi, hemen. Aksaray'a hastaneye dedi. Bakayım bir randevu alsın da çocuklar eve gidince. Burası Gulaç, Gulaç Devlet Hastanesi.
Size de aynen. Size de böyle bir çekim yapmak istedim. Bir değişiklik olsun. Kolum pek ağrıyor. Bir haftadır kalkamıyordum.
Şöyle yaklaştır, şöyle şöyle yaklaştır.
Biliyorum.
Burası Gulaç arkadaşlar.
Gördüğünüz yer okul oluyor. Buraların manzarası çok güzel yani.
Hı hı.
Sizin gününüz nasıl geçiyor? Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Neler pişirdiniz? Yeni gelen arkadaşlar var. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Böyle işte arkadaşlar. Bugünkü günümüz böyle. Hava çok güneşli bizim burada. Sizin oralarda nasıl? Sanki yaz gelmiş gibi. Ancak bugün gelmek nasip oldu. Buraların manzarası gerçekten çok güzel. Yol kenarında evler. Biraz da esiyor.
Yeni gelen arkadaşlarım var. Çok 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 sağ olun. Allah razı olsun. Hepinizden. Çok sağ olun. Can dostlarım benim, canlarım. Ben de bir seviyeye geleceğim, getireceğinize inanıyorum. Önce Allah'ımın izniyle, sonra sizlerin izninizle. İşte bizde durumlar böyle. Bugün hastanelerdeyik.
Yoruldun mu?
Yoruldum vallahi Bahar. Yavaş yavaş gidelim.
Yürüyüş yapıyor.
Yürüyüş yapıyor mecbur. Bura araba gelmiyor. Biraz yürüyecek arkadaşlar.
Yürüyelim bakalım. Hava güzel zaten.
Havada çok güzel bir hava var bugün burada. Güneşli, sıcak.
Köyde olsaydık ota giderdik.
Ota yağmur ne yağmadı ki Bahar? Nereye gideceğim? Otlar çıkmadı ki daha. Yağmur yağsaydı otlarımız çıkardı, toplardık.
Annemle düştük yollara.
Ne öğrenim kızım? Sabahına bir kalktım arkadaşlar, hiç kendimde yokum. Kalbim, kalbim çok sıkışıyor, kalbimden çok rahatsızım.
Ta sabah geldik iyi.
Bir de tansiyon çıkmış, yani tansiyondan kalp çarpışmış. Yine aynı olduğum gibi oldum. Bakalım bir de Aksaray'a gidelim, ne diyecekler. Can dostlarım.
Şu evde nasıl güzelmiş. Ay şu renkte nasıl güzel.
Ne?
Şu renkte nasıl güzelmiş diyor. Bu taraf esiyor ya anne.
Bugün Bahar işe gitmedi arkadaşlar. Pazar günleri gitmiyor Bahar.
Bugünkü günümüzü de böyle geçirdik.
Bugünkü günümüz de böyle geçti. Hastanede geçti. Ömür. Gün değil kızım, ömür.
Yarın da doktorun yazdıklarını alayım. Sen de şehit Aksaray'a git bir gün. Ay. Geldiğimiz yola bakın. Uzun bir yol. Usul usul giderik. Annem beni bıraktı. Gidiyor. Anne nereye gidiyor?
Bahar kenardan gel kızım, aman diyeyim.
Ne?
Kenardan gel diyorum, aman diyeyim diyorum.
Arkadaşlar Allah'ım kimseye, kimseleri hastaneye düşürmesin. Hastanesiz de koymasın kurban olduğum Rabbim. Allah'ım hepinize sağlık versin, sıhhat versin. İnşallah kurban olduğum Rabbim. Önce sağlık arkadaşlar, önce sağlık. Hastalarımıza şifa versin inşallah kurban olduğum Yaradanım.
Önce sağlık, sağlık çok önemli.
Daha şeye geçelim mi? Çarşıya geçelim mi de?
Çarşıya mı?
He, doktorun yazdığı ilaçları al almaya.
Aç olur mu?
Bir tane nöbetçi eczane olurmuş. Bir tane varmış.
Çarşı buraya çok uzak.
He, uzak işte, yürüyebilir miyim?
Yarın alalım en iyisi.
Yarın pazartesi.
Ben ikimizinkini de yarın alayım.
He, öyle yap kızım. Yarın sen işe gideceksin ya. Yarın sen al.
Ay.
Az kaldı Bahar, gel, az kaldı. <laughs>
Az kaldı da yollar yürü yürü bitmiyor.
Öyle kızım, vesaitin olmazsa böyle zor oluyor arkadaşlar.
Bir de hastaneyle arası çok uzak.
Bayağı hastaneyle servisin olduğu yerin arası yarım saat var. Hi Bahar, yarım saat var.
Daha eve gidilecek yirmi dakikada ora.
Vesaitin olmazsa, araban olmazsa böyle işte zor oluyor. Her şey.
Eyvallah. Nasıl nasıl şey? Araba lazım.
Öyle bir anda işte araban olması çok önemli oluyor.
Yoruldum.
Gel, gel Bahar gel. on dakikalık yol kaldı.
Az kaldı geldi.
on dakikalık yol kaldı.
Bugün ben tatildeydim. Dinleniyordum.
Pazar günleri senin dinlenme günün.
Sabah bir kalktım. İyice ağrılarım başladı. Annem de dedi yalnız gitme.
Zaten ben de işte sabaha kadar uyumadım ya yine.
Biz sabaha kadar uyumadık.
iki üç gündür arkadaşlar, iki üç gündür işte sabahlara kadar uyuyamayayım. Sinir, stres hiç gelmiyor. Zaten kalbin şeyi o. Stresten, sinirden uzak duracağım diyor doktor. Bak hele, tavuklara bak hele, çığlık var bir de bak hele.
Nasıl güzelleri.
Hmm.
Bembeyaz.
Gelirken de ne gördük bak arkadaşlar.
Tam bir köy yeri.
<laughs> Yolun kenarında hemen. Böyle bir evin olacak, böyle bir yerin olacak. Ondan sonra böyle tavukların olacak. Bir severim böyle yeri bakar ben. Arkadaşlar, arkadaşlar, değerli canlarım. Ben böyle bir evimin olmasını isterdim. Böyle bir yerimin olmasını isterdim. Tavuklarım olsun, hindilerim olsun bahçemde. Böyle til olsun. Tilin içinde. Çok hoşlanırım böyle illerden arkadaşlar ben. Bizim evin orada hiçbir şey yok.
Aynen. Bizim bahçemiz yok. Aa, nasıl güzel.
Şeyler dökülmüş gazeller bak.
Eyvallah.
Bizim bahçemiz yok. Evimizin yeri değil.
Anne yol, yolu yarıladık mı?
Yaraladık herhal bahar da. Daha var kız. Daha var.
Var mı?
Var da var da var.
Şu gördüğünüz yer okul.
Ana sınıfı herhalde bahar oraya.
Evet.
Ana okulu herhalde. Hayır, kenardan gel.
Ne?
Kenardan gel.
Tamam. Kenardan gel diyor annem.
Evet, aman. Bir saat geçiyor. Bir de bugün pazar, arabayı da çok beklerik yolda biz.
Hey, araba gelmiyor, güç geliyor.
Gelirken de bir saat oturduk yolda.
Araba çok güç geliyor. Bugünkü de Gulaş'ta geçti bugünkü günümüz. Bir gün daha geçti ömrümüz.
Nasılsın anne?
Bak hele Bahar camimize, bak hele nasıl güzel kız. Bak hele.
Camimiz.
Şöyle ucu. Arkadaşlarım, bugünkü videomu da son.
Dur.
Arkadaşlarım bugünkü videomu da sonlandırayım değerli canlar. Hoşça kalın, dostça kalın, Nuriye'nin köy hayatında kalın. Allah'ıma emanet olun. Allah'ım sağlık, sıhhat versin hepinize. Önce sağlık arkadaşlarım. Buradan bay bay diyorum sizlere.
Çok teşekkür ederik.
Aboneliklerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Bir de izlerken videomu reklamları atlamadan izlerseniz çok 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 sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlarım.
Annemin kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Anne beni de çek.
<laughs> Bahar'ı da çekeyim.
Sen de beni çek.
Beni de çek diyor.
Ben de korkuyum.
Odun kesiyorlar burada, hiç yeri değil.
İyi akşamlar arkadaşlar. Şimdiden akşamınızı dileyip kendinize iyi bakın. Bizim kanalımızda kalın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.